Merhaba arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda kızımın evindeyiz. Misafir günümüz var. Günümüz masamızdan başlayalım çekim yapmaya arkadaşlar. Ee, biz diyette olduğumuz için bol salatalı bir masayla güne başlıyoruz. Şöyle çekeyim size.
He, biz daha aşağıda, evet evet, aşağı aşağısı.
Şöyle.
Dedim şura. He, yeter.
Bir üstü burası. Senin mi? Armada. Armada. Armada cadde. Armada, asıl Armada bir.
Güven.
Köprüden çıkar, tünelden çıkar çıkmaz üstü beyaz büyük evler var.
He, büyük evler var, evet.
Orası bir Armada. Bura Armada Cadde.
Hoş geldiniz bayanlar. <laughs> Manzara süper değil mi? Deniz görülüyor bakınca.
Evet, evet. Çok güzel.
Evet.
Hadi otur bekle. Dedim orası oturarak.
Ay misafirlerimiz gelmiş. Hoş gelmişler. Bakalım. Sevgi Hanım'ı da gören.
Kusura bakma, elimiz boş geldi.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Bakarız, bakarız. Niye, niye boş geldiniz? Bakarız, bakarız.
Merhaba ya, kusura bakmayın.
Hoş geldin hayatım.
Olmadı ama.
Hoş geldiniz canım.
Olmadı ama ne diyeyim?
Siz geldiniz yeter. Aşkım nerelerdesin? Aşkım.
Ne bileyim, geziyordum, İstanbul'daydım. Perşembe günü geldim.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Hoş geldiniz.
Tamam, uzat tabağını.
Beslenme saati başlamıştır hanımların.
<laughs>
<laughs> Beslenme saatimiz.
Necla abla uzat tabağını.
Tamam.
Seda. Şundan da koyayım da bir daha ikinci kez göndermeyeyim bari.
Sen hiç olmadı. Kurar gidiyor ama ya. Ne böyle?
Kahveci hanımlar, kahvesiniz afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Sevgi Hanımcığım afiyet olsun canım benim.
Teşekkür ederim.
Canikam. Çiçeğimiz.
Evet. Görüşürüz.
Misafirlerimizi yola koyuyoruz şimdi.
Yarın cuma bekleriz. Tamam. Tamam.
Misafirlerimiz gidiyor.
Tabii daha çok küçük çünkü yani.
Güle. Yine buyurun. Kızımın odasından görünüş. Aynısı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, bizi severek, beğenerek izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, hoşça kalın diyoruz. Ee, beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, bizimle kalın diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.